Selam. Aleykümselam.
Kurban nasılsın? İyi misin?
İyi abi sağ ol. Sen nasılsın?
Sağ olasın. Sana dedik salı günü sendeyiz, geleceğiz diye.
Oo. Şu yolları yapın abi ya.
<laughs> Abi şimdi bununla alakalı birazdan video çekeceğim.
Çek çek.
Yolları yolları biz yapılması için birçok kez o gün de sana söyledim.
Ben burada dört yıldır dört yıldan beridir buradayım. iki yıldır da burada esnaflık yapıyorum. Ben daha bir tane C H P'den, değil mi? Ben daha bir tane C H P'den ne belediye başkanını gördüm, ne de belediyeden biri gelip dedi ki merhaba ben C H P belediyesinden. Kimse gelmedi buraya bugüne kadar.
Eyvallah.
Yani bugün bir yerde C H P'nin belediye başkanını görürsem tanımam yani. Vallahi tanımıyorum.
Üstad şöyle, önüm, önümüzde seçim yok biliyorsun.
Hiç görmedim hayatımda.
üç, en erken seçim üç yıl, belediye seçimlerine dört yıl var. Biz bugün yani bugünden önce ve sonra da hep gezmeye devam edeceğiz. Şikayetini çok iyi bildikleri için seni ziyaret etme yüzleri yok. Ben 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 on fark etmiyor.
Nereye yapacağız bu şikayeti? CİMER'e mi yapacağız? Ne yapacağız?
CİMER'e de yapsan CİMER bir şey yapamaz. CİMER'de kaymakamlığa yazacak, kaymakamlık belediyeye söyleyecek. Belediye diyecek paramız yok, yapamıyoruz. Ben on bir yıldır belediye meclis üyesiyim. on bir yıldır bu yolların yapılmasıyla alakalı birçok kez konuştuk. Geçmiş dönem belediye meclis üyemiz vardı. Yine burada esnaf Bekir Dağ, tanırsın belli ona. En az elli kere önerge verdi ama şey sözlü önerge verdi. Değişen bir şey yok.
Ne diyelim, hayırlısı olsun inşallah diyelim.
Yapacak bir şey yok üstad.